Oo. Hadi, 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 hadi çıldırdı. Hadi. Lan be. Çok iyiydi ya. iki üç tane birden bir ara oldu. Şimdi sende. Bu sefer bayağı uzağa attım, almam lazım. Hadi aldım. Aldım. Bu iyi. Aa, çıldırdı. Geliyor abi.
Bu defa daha büyük olacak bana göre.
Vallahi öyle gibi benziyor bu sefer.
Dikkatli ol.
Oo, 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 oo. Abi kepçe varsa
Var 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 var.
geliyorum oraya doğru. Tam önünde. Tam önünde abi.
Bekliyorum.
Dur. Helal sana be abi. Eyvallah. Eyvallah abi, eline sağlık.